Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. T M K beş yüz yetmiş dördüncü Madde başlık gerekçe T M K beş yüz yetmiş dördüncü Madde. Türk Medeni Kanunumuzun beş yüz yetmiş dördüncü maddesi şu şekildedir. Miras sözleşmesinden doğan davalar mirastan feragat durumunda geri verme. Madde beş yüz yetmiş dört Mirastan feragat eden, tenkis sebebiyle terekeye bir malı veya diğer bir değeri geri vermekle yükümlü olursa, dilerse tenkise tabi değeri geri verir, dilerse almış olduklarının tamamını terekeye geri vererek mirastan feragat etmemiş gibi paylaşmaya katılır. Başlık. T M K beş yüz yetmiş dördüncü maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. üçüncü kitap, Miras Hukuku birinci kısım, Mirasçılar ikinci bölüm, Ölüme Bağlı Tasarruflar yedinci ayırım, Miras Sözleşmesinden Doğan Davalar. Madde başlığı şu şekildedir. Miras Sözleşmesinden doğan davalar mirastan feragat durumunda geri verme. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu beş yüz yetmiş dördüncü maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun beş yüz on altıncı maddesini karşılamaktadır. Maddenin, muhayyerlik şeklindeki konu başlığı, maddenin içerik ve amacına uygun olarak geri verme şeklinde değiştirilmiştir. Maddede, mirastan feragat edenin tenkis sebebiyle geri verme yükümünde sahip olduğu seçim olanakları düzenlenmektedir. Son düzenleme tarihi üç Nisan iki bin yirmi bir on dokuz sıfır bir. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.